Hepinize merhaba arkadaşlar, hanımefendiler ve beyefendiler. Oturun sofranın vakti. Evet, ekiple beraber Brawl Stars'tayız. Yusuf'la ilk videomuz. Yusuf hoş geldin. Hoş geldin Hoş hoş geldin şerefsiz Yusuf.
Selamünaleyküm. Ve Bugün Minecraft 31 nokta güncellemesinde bir anda sikiş bu.
Hayır, Minecraft 1.21 güncellemesiyle birlikte gelen.
Hoş geldin Tuğra.
Oğlum sen de mi? Oğlum İlyas sen de mi karakterimi çalıyorsun ya? Yeter abi.
Oğlum ben çalmadım ki. Hoş geldin Tuğra.
Hoş bulduk.
Birand sen de hoş gelmedin.
Son anda. Son anda.
Birand hoş geldin. Birand.
Hoş bulduk.
Annen baban nasıl?
Ayrıldılar.
Bırak lan beni.
<laughs> Dün bak geçen Brawl Stars videosu çek.
Bir an beni küfür ettirme. Vallahi ezan okunuyor.
Beyler keşke.
Allah.
Ya Daryl'la daha önceden burayı geçebiliyorduk ya. En azından kaçarım.
Kanka bu arada Daryl artık konuşalım.
Ya ben de onu dedim ya.
Daryl artık iki tane hiperşarjını kullanıyor.
La ben de onu dedim.
Abi nasıl olabilir? Nasıl olabilir?
Gel lan buraya. Ah be. Arkadaşlar bu arada yakında
Arkadaşlar benim kanalıma, İlyas'ın kanalına, Biran'ın kanalına ve Turan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Onları bir arada Country Boss videolarında konuşturacağım onların bir karakterlerine. Ama birazdan geri gelecek.
Arkadaşlar açıklamaya bırakacağım zaten linkleri. Biliyorsunuz ki Critical OPS'nin ben part 2'sini de yaptım arkadaşlar ama onu bugün yükleyeceğim. Yani Critical OPS part 2 de geliyor Tuğra ile beraber.
Hadi
Tuğra. Onu yayınlayacağımı düşünün tekrardan değil mi? Niye? Ya biraz sen bizi kopyalama be.
Ya abi. Ya şu bir an çok şerefsiz ya. Bir karakter aldığım zaman onun güçlü olduğu zaman onu alıp taklit ettiriyor beni ya.
Beyler sessiz. Beyler sadece size bir şey diyeyim mi?
Köpeğe bak, bir de bir şey sormuyor onun için.
Kaçtı ya. Ne haber Tuğra? Ulti doldurdum sağ ol. Kanka. Beyler bir saniye ben bir şey konuşacağım. Bu arada Tuğra X anime kızı daha önceden yapmıştık. Ondan dolayı da
Hayır. Hayır. Hayır.
onu paylaşacağım işte.
Kanka aslında part 1'deki şeyi paylaşacaktım. Tuğra.
Köpekler kaçmıştır, geliyor Kargallar ölmüştür.
Tuğra. Tuğra.
Allah rahmet eylesin.
Ya Yusuf bir sessiz ol ya.
Arkadaşlar ben de İlyas ilk annemin kızı yapacağım.
Bir an.
Gelme lan.
Bir an.
Efendim.
Bir.
Efendim.
Benimle oynamak ister misin?
Efendim.
Wow. Full seviyeyim.
Do you want to play with me? Bir an.
Oğlum gidin lan.
Do you want to play with me?
Uy.
What the?
Beyler bu arada size bir şey diyeceğim. Ya beyler susun ya. Video benim. Video benim abi. Bir susun, ben bir şey diyeceğim bak.
Buyur kanka.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Yusuf'un daha önceden videolarını da paylaşıyordum kendi kanalımda. Bugün hatta tepki videosu gelecek. Yakında arkadaşlar Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Karabağ maçlarının tepkisini Özgür'le beraber yapacağız. Özgür bugün müsait değildi. O yüzden bu ekiple beraber Brawl Stars'tayız. Beyler çok fazla bağırmayın ya.
Okay.
Oğlum bende kutu yok, şansa bak ya.
Kanka bir şey soracağım. Tuğra hep search almak mı zorundasın kanka?
Lan! Bırak beni, bırak beni, bırak beni! Bırak beni!
Ne oldu ki?
Ne oldu? Öldüm.
<laughs>
Oğlum daha yeni yaşadım ya. Bir şans verseydin
Hür hür
Ya oğlum ne oldu, ne
abi.
yaşarım.
oldu?
Kime ne, kime ne?
Evet. Evet.
Yusuf'un, İlyas'ın,
Ben valla Tuğra'yı izliyorum.
Yusuf'un, İlyas ne yapıyor acaba şu
Oh sonunda.
Vay be Tuğra ne güzel bir
anda?
Gel.
oyuncusun.
Ne?
Vay be Tuğra ne güzel bir oyuncusun.
Vurursan gaysin.
Evet.
Sen ne vurursan geçsin.
Öldürürsen ben gay değilim.
Beyler bir dakika ben geliyorum.
Beyler bu arada ben bir şey demek istiyorum eğer izin verirseniz.
Gördük başarının sonu.
Yusuf belki Tuğra'ya söylemiş olabilirim de sana da söyleyeceğim. Kanka Şikidi bir tuvaletle Brawl Stars anlaşma yapacak.
Evet, söyledin bana.
Yusuf.
Benim arkadaşlar uyuyor zaten.
Hem de kanka Daryl'la kostümü gelecek.
Oğlum Daryl'a lastik Daryl kostümü bile geldi. Daha neler neler.
Kanka. Kanka Skibidi tuvaletin bitmesi lazım. Çok fazla yayılıyor kanka. Bu galiba Skibidi tuvalet virüs kanka bu.
Oğlum bu virüs ne kadar?
Bu Skibidi tuvaletin
Bu virüs tam bir
Beyler.
virüsü.
devam
Beyler sırayla konuşun, sırayla.
Michael Bay bunun için film yapacak bu Skibidi tuvalet olarak.
Tamam Tuğra sen ne diyorsun kanka, duyamadık. Aa, bir anda öldürebiliriz lan beleşe. Aa!
Aa bana geldi geldi.
Dur.
Çocuk yine gördü bak.
Merhaba.
Aa.
Beyler ya. Oynayamadım, kusura bakmayın.
Ya daha yeni ulti doldurmuştum ya.
Neden
Bütün kutuları alacaktım. Niye ben ultisini kırdın? Tuğra hani biz takımdık kanka? Alo. Ya internet mi gitti yine ya? O zaman abi şöyle yapacağız. Hay şu internete de başlayacağım.
Günlerdir görmedik lan.
Kim?
Kanka bu arada kanka kusura bakmayın ya.
Ne oldu ki?
Arkadaşı aradı.
Kanka Çınar nerede ya?
Ne öldü?
Arkadaş Çınar.
Beyler duyamıyorum.
Ha doğru. İlyas Çınar nereden tanısın ki?
Ya ne diyorsunuz abi, ne diyorsunuz?
Oğlum yeter ama ya.
Selamünaleyküm.
Yusuf kanka.
Ya bir durun durun. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ne oldu, ne oldu? Ben duyamıyorum internetten.
Kanka Çınar nerede ya?
Tamam.
Hangi ya o Çınar mı?
Şu an benim acıyor.
Birat.
Biraz konuşmuş sonra kapatmış geri geldi.
Kanka benim diğer arkadaşım. Benim diğer arkadaşım.
Vay Birat bizi satmış. Tebrik ederim Birat. Artık senin aboneliğinden çıkarım o zaman.
Kanka akşama söz verdim.
Oğlum Tuğra sen neredesin?
Akşama akşama.
E oğlum zaten akşam şu an.
Yo değil.
Hayır lan. Akşam değil bu.
Akşam olmadı saat 5.
Oğlum 17'ye 1 geçiyor akşam.
Allah.
Hayır öleceğim.
O afiyet olsun.
Kanka akşam değil.
Afiyet olsun.
19. What the hell?
Lan sen nasıl geldin?
Nasıl yendim?
Yenmiş. Bra.
Oğlum nasıl yendim?
Tuğra ne oluyor kanka?
Oha nasıl yendim lan?
Tuğra.
Çocuk AFK kalarak yenmiş.
Siz bitmediniz ya.
Tuğra şu an ne oluyor kanka?
Allah'ım yarabbim ya.
Lan nasıl yendim? Oha!
Abi ne oluyor?
Evet arkadaşlar tebrikler.
Kanka bir dakika bakma.
Tebrikler.
Bu gerizekalılar bağır.
Tebrikler. Hiçbir şey yapmayarak kazandın.
Teşekkürler.
Tebrikler. Artık susabilir misin? Sus. Sus. Hadi oyuna başla.
Bir kez yendim.
Burada.
Çok güzel taktiğim var beyler. Benim çok güzel taktiğim vardır. Hızlıca.
Evet. Dynamite aldığına göre.
Arkadaşlar bakın Minyon Mike geri geldi.
Aynen.
Yo Minyon Mike ya. Ne yap?
Birat! Birat bak şimdi ne yapacağım bir izle.
Ben
Birat.
köpeğe bak.
Yok kardeşim ben olmayayım.
Köpeğe bak. Sen niye Dynamite'sin oğlum?
Ne?
Kanka bu arada orada öleceksin. Ne yapıyor?
Abi Nus Braw'da şu zehri kaldırma şeyi var ya. Niye burada zehir kaldıramıyoruz dostluk maçlarında? Lan oraya değil.
Aha. Bay bay.
Kanka oyun aynı olsun diye yapıyorlar. Ve kanka oyun sadece bot.
Aa!
Artık ondan konuşmasan iyi olur mu?
Ne? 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 Tekledim.
Adam bekledi anasını satayım.
Nasıl ya?
Oha!
Abi nasıl?
Çocuğu tek
Minyon Mike. Yok. Yok oyunun en kötüsü. Yok oyunun en iyi kostümü. Minyon Mike. Minyon Mike.
Milyon
İkonik abi.
Kanka Mike mı Mike mı anasını?
Dynamite kanka da biz Minyon Mike diyoruz daha çok. Hay ben bu internetin anasına tüküreyim ya. Beyler bana sıkmayın lütfen. Ay internet. Beyler bir saniye internetim çekmiyor.
Ya köpekleri takip etme.
Ha internetim geldi.
Pipe bomb getiriyor.
Aha orada.
Biraz hareket ederse gelsin.
Baby something you know.
Beyler ama sayılmaz. Sayılmaz bu oyun sayılmaz aga. Aga bu oyun sayılmaz.
Hayır sayıldı. Hayır sayıldı.
Abi internetim çekmiyordu benim.
Bir yaptığıyla kazandım.
İnternetim çekmiyordu.
Kanka sayılmadı.
İnternetim çekmiyordu.
Kanka sayılmadı.
Hayır sayıldı sayıldı.
Çocuğun interneti
İnternetim çekmiyordu.
Ya bana ne kardeşim?
Oo, lan pislik.
Bana ne?
İnternet...
Saygısız şerefsiz.
Lan. Oğlum internet...
Oğlum.
Tuğra internet... Pardon.
Oğlum bir şey.
Birat. Birat sen gerizekalı mısın? Sen Alzheimer mısın?
Oğlum. İnternet. Oğlum. O zaman internet yeni çık.
Kanka hayır.
Yemin ederim hiç.
Efendim?
Oğlum konuşmasak oyuna başlasak mı?
Beyler şurada girmeye çalışıyorum oyuna da.
Doğru diyor.
Allah'ım ya.
İlyas'ı bekliyoruz şimdi.
Oyunun var ya ben.
İlyas video çekerken Backrooms'a düştü sanırım.
Yok lan yok, internetim gidiyor benim. Al. Ne beklersiniz? Arkadaşlar internetim çekmedi gördüğünüz üzere. Dur devam ederim. Tamam girdik. Bağlanırsak. Bağlanamazsak. Aynen bağlanamıyoruz. O zaman abi ben burada videonun sonuna geleyim. Herhalde bunlar da konuşmayı bitirdi. Arkadaşlar işte oyunumuz böyleydi. Dur. Dur lan dur. Bunlar aramayı bitirmez ya. Şöyle arayayım bunları. Yok abi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.